Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Bu video glutensiz, basit şeker içermeyen, tamamen doğal olan enerji bar yapımı hakkında olacak. Bu enerji bar yapımında greçka, hurma ve ceviz içi kullanacağız. Greçka'dan daha önceki videomuzda bahsetmiştik. İzlemeyen varsa o videoyu izlemelerini tavsiye ederiz. Enerji bar yapımına başlamadan önce hurma hakkında kısa ve ilginç birkaç bilgi vermek istiyorum. Peygamber Efendimizin hurma hakkında şöyle dediği rivayet olunur. Halanız olan hurmaya ikram ediniz. Çünkü o hurma babanız Adem'den arta kalan çamurdan yaratıldı. Hal böyle olunca hurma ağacının insanla bağları vardır. Örneğin hiçbir ağacın üst kısmını kestiğin zaman ölmez. Sağından solundan fideler çıkartarak yaşamına devam eder. Ancak hurma ağacının üst kısmı yani kafası kesildiği zaman hurma ağacı tıpkı insanın kafasının kesildiğinde öldüğü gibi hurma ağacı da ölür. Hurma ağacının erkek ve dişi olarak cinsiyetleri vardır. Erkekten alınan polenler dişi hurmaya aşılanarak yani döllenerek dişi hurma ağacının hurma vermesi sağlanır. Aksi takdirde hurma ağacı hurma vermez. Yine ilginç bir bilgi, erkek hurma ağacının polenleri tıpkı insanın menisi gibi, spermi gibi kokmaktadır. Hurma ağacı Kur'an-ı Kerim'de de geçmektedir. Meryem suresi 23, 24, 25. ayetlerde şöyle ifade bulunur. Hz. Meryem doğum sancısına dayanamayarak kendisini dışarıya atar ve bir hurma ağacına yaslanarak takati kesilmiş bir şekilde kalır. Ve der ki, ah keşke bundan önce ölseydim de unutulup gitseydim. O şiddetli doğum sancısını bu şekilde ifade etmişti. Ve Cenab-ı Allah ona şöyle bir nidada bulundu. Hüzünlenme, Rabbin alt yanında bir su arkı meydana getirdi. Hurma ağacının dalını kendine doğru silkele de üzerine taze, olgun hurmalar dökülsün. Hz. Meryem bu şekilde hurmaları yedi, doğum sancısını hafifleterek İsa Aleyhisselam'ı o ağacın altında doğurdu. Yine Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Ağaçlardan hiçbir ağaç Allah katında İmran kızı Meryem'in altında İsa'yı doğurduğu ağaçtan daha değerli değildir. Bu da demek oluyor ki hurma insan oğlu için çok değerli bir gıdadır. Hurmanın içerisinde şeker oranı çok yüksek olmasına rağmen diyabet hastalarına hiçbir zararı yoktur. Ve bu nedenle enerji bar yapımında hurma kullanacağız. Ve şimdi enerji bar yapımına geçebiliriz. Enerji bar yapımımızın karışımına greçka ile başlıyoruz.
Teraziyle gramını göstermek istiyorum. Tabi kaşık ölçüsü yapacağız. 3 kaşık kuru greçka. Yaklaşık olarak 45 gram. Bu kuru greçkayı birkaç defa temiz suyla yıkadıktan sonra, evet, yıkamış olduğumuz greçkanın içerisine bir su bardağı su ekleyerek 1-1,5 saat süre haşlanmaya bırakıyoruz. Evet, ikinci olarak 15 adet orta büyüklükte hurma kullanıyoruz. Ve bu hurmaların çekirdeklerini çıkartıyoruz. Çekirdeğini çıkartmış olduğumuz hurmalar yaklaşık olarak 180 gram geliyor. Şimdi cevize geçiyoruz. Evet, enerji barımızın yapımı için üçüncü olarak ceviz içi kullanıyoruz. Ceviz içini 50 gram olacak şekilde ayarlıyoruz. Yemek kaşığı üzerinden hareket edecek olursak 4 yemek kaşığı ceviz içimizi de ayarladık. Evet arkadaşlar, greçkamızı 1 saat 1,5 saat suyun içerisinde beklettik. Haşlandı. Hurmamızı çekirdeklerini çıkartarak 15 tane hurmayı hazırladık ve 4 yemek kaşığı 50 gram ceviz içinde hazırladık. Şimdi bunları mutfak robotuyla çekiyoruz. Ben böyle bir kap kullanmak istiyorum. Tabii ki siz istediğiniz şekilde bir kap kullanabilirsiniz. Evet, kalıbımızı da doldurduk. İsterseniz bu şekilde tüketebilirsiniz. İsterseniz dondurucunuza koyup dondurduktan sonra istediğiniz şekilde tüketebilirsiniz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Buzdolabında yaklaşık 12 saat boyunca dondurmuş olduğumuz enerji bar karışımımızı şimdi bir tabağa çıkartacağım. Evet, bizim yaptığımız enerji bardan ziyade biraz enerji topu oldu. Siz bunu istediğiniz şekillere tabii ki sokabilirsiniz. Sporcu arkadaşlar için spordan 1 saat önce veya spordan hemen sonra kullanılabilecek mükemmel bir enerji karışımı. Gün içerisinde çok fazla yemek yemeden sadece öğünü geçiştirmek isteyenler için hem lezzetli hem de besleyici, enerji verici bir karışım. Bizim gibi buzdolabında bekletirseniz sıcak yaz aylarında serinletici bir tatlı. İsterseniz buzdolabında bekletmeden de ilk yaptığımız şekilde de tüketebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıkla kalın.